Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir şey, bu tablet hakkında, Honor Pad dokuz hakkında bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın, benim burada normalde kalem işareti olmaması lazım bunu göstermem için ama o var bu. Şimdi arkadaşlar burada eğer kale, e, kaleminiz işlemiyorsa, yani tabletinize işlemiyorsa, bakın şurada bir düğme var. Ama ilk önce de şuraya bakın yani. Eğer bu böyle bir kalem işareti varsa kalemde bir sorun vardır ya da tablette bir sorun vardır. Ama eğer yoksa dinleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu arada orijinal kalem olması gerek yapmanız için. Şimdi şöyle bir kalem böyle. Dur. Bunun bu tuşuna basıyorsunuz ve burada bu kalem beliriyor. Bu kalem işareti. Yanında da şarjı var zaten şu. Oradan belli oluyor. Bu kadardı. Bu arada Toca Boca dizisi çektim. İzlemeyi unutmayın. Ay. Çıkalım hemen. Neyse işte böyle olursa zaten sonra da Bluetooth'a girebilirsiniz. Şöyle basılı tutup. Şuradan bakın. Bakın ikisi de bağlandı. Bu klavyem. Bu da şey. Bakın isterseniz kesilmesini istiyorsanız da üstüne tıklıyorsunuz. Sonra da işte bir şey çıkıyor. Bakın şu tamama basıyorsunuz ama ben kesmeyeceğim. Cihaz adı da şöyle Honor Pad dokuz. Bu kadardı. Daha göstermemi istiyorsanız ya da Toca Boca'mla ilgili, evimdeki eşyalarla ilgili bir şeyler sormak istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizinkini cevaplayacağım. Bitti. Bye.